Efendim merhaba. Bu pazar günü tarih konuşalım istedim. 12 Mart 1971'in yıl dönümü. Her ne kadar hani gün olarak bugün ayın 15'i ise de ama ayın 12'si biliyorsunuz çok önemliydi. 12 Mart 1921 tarihi İstiklal Marşımızın kabulüydü. Onunla ilgili düşüncelerimi ifade etmiştim ve Mehmet Akif'le sizi buluşturmuştum. Bu konuda çok kitap var Mehmet Akif'le ilgili yazılmış. Çok sayıda kitap var ama Mehmet Akif'in yanında bulunmuş, öldüğü gün an yanında değildi ama o güne kadar yanında bulunmuş olan önemli bizim bir edebiyat insanlarımızdan Mithat Cemal Kuntay'ın, eğer arzu ediyorsanız efendim, burada o kadar çok sayıda anekdot var ki çok da güzel, çok keyifli okuyacağınız bir kitap. İş Bankası'nın yayınları ama benim elimdeki bu 1986 baskısı. Sanıyorum ki yeni baskıları da yapılmıştır diye düşünüyorum efendim. Bir daha göstereyim. Mehmet Akif, Mithat Cemal Kuntay'ın yazmış olduğu kitap. Dediğim gibi o kadar çok sayıda kitap var ki bu birinci. İkinci paylaşmak istediğim husus, bu pazar günü saat işte 14-15 arası olacağım. Bursa Kitap Fuarı'nda olacağım efendim. Alfa Yayın Evi'nin standındayım. Gerek izleyici gerek okuyucularım uygun görürseniz, vaktiniz de olursa buyurun gelin efendim, buluşuruz, hem konuşuruz, ayaküstü sohbet ederiz. Evinizde olan kitapları da getirebilirsiniz imzalatmak için. Oradan almanız şart değil, her zaman söylüyorum biliyorsunuz bunu efendim. Görüşmek üzere diyeyim Bursa Kitap Fuarı'nda. Peki. 12 Mart 1971 nedir? Önemi nedir? Bizim Cumhuriyet tarihimizde, demokrasi tarihimizdeki önemi, anlamı nedir? Efendim, Cumhuriyet tarihimizde peş peşe sıralanan askeri darbeler hangileri? 27 Mayıs 1960 askeri müdahale önce ihtilal olarak başladı. Sonra devrime dönüştü. Tanımlaması öyle efendim. Ondan sonraki süreç 12 Mart 1971, ondan sonra 12 Eylül 1980, daha sonra 28 Şubat adına postmodern darbe dediler, öbür üçünden çok farklı olarak. Daha sonra da 27 Nisan e-muhtırası diye tarihimize geçmiş olan o günün Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Büyükanıt ki bu yakınlarda vefat etti. Işıklar içinde uyusun efendim. Cumhurbaşkanlığı seçiminde Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde gecenin bir yarısı Genelkurmay'ın internet sitesine koymuş olduğu bir yazıyla, ki adına işte e-muhtıra deniyor efendim onun adına. Onunla nasıl bir cumhurbaşkanı arzu edildiğini kendi düşünceleriyle ifade etmişti. Demişti ki yani sözde değil özde bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Hassasiyet neydi? Laiklikle ilgiliydi ve denmişti ki türbanlı bir hanımefendiyi, hani klasik deyimiyle First Lady'yi Çankaya Köşkü'nde istemiyoruz. İşte o günden bugüne kadar köprülerin altından çok sular aktı gitti efendim. Şimdi gelelim 12 Mart 1971 dediğimiz olay nedir, önemi ne?
Efendim bu konuyla ilgili, yani 12 Mart süreci, gerçi öbür askeri darbelerle ilgili de ben çok sayıda subayla konuşmuştum o dönem bu olayların içinde olan. Çok sayıda anekdot, hatırat işte adı üstünde derlemiş idim. Bunların bir kısmını yazdım, bir kısmı da işte o kitap. Hep söylüyorum ya, sonra yaktık gitti bu Ergenekon dava sürecinde. Baktım ki hiç kimsenin umrunda değil bu ülkedeki demokrasi falan filan. Dedim ben kendi kalemimden, kendi elimden silahlı kuvvetlere hiçbir zarar vermeyeyim. Çünkü çok önemli olaylar anlatılmıştı o dönemde bana. Peki bu nedir? Efendim ilki 27 Mayıs 1960 dedim ya. O 27 Mayıs 1960'tan sonraki süreçte sular çok duruldu mu diyorsanız hayır, sular çok durulmadı. Demokrat Parti kapatılmıştı. Onun yerine Adalet Partisi kuruldu. Başka partilerimiz de geldi siyasal yaşamımıza. Efendim Adalet Partisi kuruldu. Adalet Partisi Demokrat Partisi'nin devamıydı. Fakat işte süreç 65 seçimleri geldi. Tek başına iktidarda. Avrupa'da 68 olayları dediğimiz üniversite olayları patladı. Bu üniversite olayları sonra bize de sıçrayacak. Avrupa'daki 68 kuşağı dediğimiz bu kuşağın üniversite gençliğinin istekleri nelerdi? Bir özel üniversitelere karşıydılar. Üniversite harçlarının azaltılmasını, hatta kaldırılmasını istiyorlardı. Böyle başlayan, masum tırnak içinde söylüyorum, masum olarak başlayan bu arzular, istekler, talepler bir süre sonra çok anlaşılabilir ki ideolojik bir kılıfa büründü ve ideolojik talepler öne çıktı. Özellikle sol bir yükselişteydi. İşte bu bizim ülkemizi de etkiledi. Bütün bu olaylar, solun yükselişi, Soğuk Savaş dönemi, işte Varşova Paktı, NATO Paktı arasındaki mücadele devam ediyor. Kısacası Amerika Birleşik Devletleri işte bugün olduğu gibi Beyaz Rusya diyeceğiz artık ya da özür diliyorum Rusya Federasyonu diyeceğiz efendim. Bugün aynısı işte Putin'in başında bulundu. Çekişmeler devam ediyor. Bu dönemde Türkiye buranın yumuşak karnında. Sıkıntı büyük. Uzun sözün kısası bu ideolojik kavgada Türkiye'nin sıkıntısı büyüktü. Bugün tıpkı bugün olduğu gibi işte. Dikkat edin, bugün de ABD ile Rusya arasında sıkıştık kaldık. Akıl egemen olmayınca işte böyle oluyor efendim. Böyle oluyor. Maalesef böyle oluyor. Bu süreçte peki ne oldu? Bu süreçte Türk gençliğinin bir kısmı ile ordu mensuplarının bir kısmı Adalet Partisi'nin uygulamış olduğu politikalardan son derece rahatsızlardı. Dünyanın akışı da işte bunu zaten gerektiriyor. Peki ne oldu? Bunlar çeşitli kentlerde odaklanmaya başladılar. Çeşitli, biz bunlara cuntalaşma diyoruz efendim. Çeşitli cuntalaşma faaliyetleri içine girildi. Şimdi burada yalnızca askerler mi var diyorsanız hayır efendim, yalnızca askerler yok. Tabii buranın sivil kanadı da var, öğretim üyeleri var, akademisyenler var, sanatçılar var. Bütün bu olaylar, olgular içerisinde böyle bir çırpıda aklıma gelenler kimler? İlhan Selçuk, Uğur Mumcu, işte İlhami Soysal, Doğan Avcıoğlu, efendim Uluç Gürkan, Altan Öymen, şöyle bir çırpıda aklıma gelenleri sayıyor. Emil Galip Sandalcı gibi gibi.
Çok sayıda da sivil var. Peki ne oluyor? Şimdi subayların örgütlenmeye başlıyorlar ya. Sonra bunların başlarına bir general gerekecek. Cemal Madanoğlu. Onun adına da işte Madanoğlu Cuntası, Madanoğlu grubu deniyor. İstanbul'da Talat Turan Yarbay'dan ben çok dinlemiştim. Tabii bizim için Talat abi, ışıklar içinde uyusun. Çok önemli bir Türk subayıydı. Çok önemli, çok önemli bir beyindi. Çok parlak bir beyindi. Çok sayıda kitabı var. Mesela onlardan birisini paylaşayım. 12 Mart cezaevinden mektuplar. Mesela bunlardan birisi. Derin Devlet, Bomba, asıl kitabı Bomba Davası. Eğer bulabilirseniz, okumak istiyorsanız genç arkadaşlarım, Bomba Davası nedir ne değildir bu. Bakacaksınız ki Türkiye'de hiçbir şey değişmemiş kardeşim. Hiçbir şey değişmemiş olduğunu göreceksiniz. Neyse. Şimdi bu dönemde peki cuntalaşma nasıl? Şimdi Genelkurmay Başkanı kim? Orgeneral Memduh Tağmaç. Kara Kuvvetleri Komutanı kim? Orgeneral Faruk Gürler. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Muhsin Batur. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Kemal Kayacan. Önce Celal Eyiceoğlu vardı. Oramiral Kemal Kayacan. Kemal Kayacan, Muhsin Batur. Bunlara baktığınız zaman sevgili arkadaşlar, Faruk Gürler de ilk baştan bir nebze sola sempatiyle bakıyorlar. Şimdi bu grup. Şimdi bunun dışında karşıda da bir grup oluşuyor. O karşıdaki grup da zaten onlar Amerikancı, işte NATO'cu grup dediğimiz o gruplar. Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay. Cevdet Sunay da daha önce Genelkurmay Başkanlığı yapmıştı o. İşte Memduh Tağmaç'la bunlar birlikte hareket ediyor. Sonra yanlarında kim var bunların? Birinci Ordu Komutanı Faik Türün var. Şimdi bakın arkadaşlar nasıl bir yapı var. İşte solda cuntalaşma oluyor. Sağda da faşist Amerikancı bir yapılanma oluyor. Öbek. Bunlar bunları takip ediyorlar mı? Ediyorlar. Ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir şey söyleyeyim değerli arkadaşlar size. Yani uzun yıllar işte kendileriyle yaptığım söyleşilerden çıkan sonuç şu. Aslında bu 12 Mart 1971 dediğimiz bu askeri müdahaleyi hazırlayan ABD, hazırlayan NATO, hazırlayan CIA, ama buradaki bizim Türk subaylarımız ve bu sivil aydınlarımız bunun hiç farkına varmamış. 12 Mart 71 bunun hazırlıkları ABD, CIA, NATO nezdinde Aralık ayında yapılıyor. Onlar zaten ne yapacaklarını kararlaştırmışlar. Şimdi sol junta oluştu ya. Bu sol junta, demin söylediğim Cemal Madanoğlu, bu sol juntanın nasıl diyeyim liderliği, büyük ağabeyliği öyle söyleyeyim. Görevde olan bir general var. Tüm General Celil Gürkan. O nerede? Adapazarı'nda. İşte bu Talat Turan Yarbay'la bunlar 60'ta yer almıştı. 27 Mayıs 1960 ama daha sonra ordudan ayırmışlardı. Fakat sivil resmi işte bütün bu kadro işin içinde, bütün şeyler, subaylar. Efendim şöyle bir şey anlatır Talat Turan.
Adapazarı'nda ya kumandan tümgeneral, orada görüşülecek, işte bir araya gelecekler grup, ilk 5 kişi. Adapazarı civarında 5 yolun kesiştiği yerde bir benzin istasyonu varmış. Sabaha karşı saat 3'te orada buluşmuşlar. Gibi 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 yürüyor. Peki şimdi bu cuntasal faaliyetler sürerken ama bir taraftan da bunun içinde bazıları var. Örneğin mahkemede kendisini açığa çıkardığı için söylüyorum, bir MİT mensubu Mahir Kaynak, sonra Profesör Mahir Kaynak oldu. Işıklar içinde uyusun. Çok programlarda birlikte oldum kendisiyle. Hatta Mart 2008 o şeyde var, internette var, onu bulabilirsiniz. 32. gün programında ben, Mahir Kaynak, Yalçın Küçük Hoca birlikteyiz. O programdan sonra, ne olduysa o programdan sonra oldu zaten. Benle Mahir Kaynak'ı MHP mahkemeye verdi. Niye verdi belli değil. İlk celsede beraat ettik, ayrı bir şey. Efendim Yalçın Küçük Hoca ile ben sonra Ergenekon'dan alındık. Yani o program nedeniyle alındık. Öyle bir programdı. Peki ne yapıyor Mahir Kaynak? Söyleyeyim ne yaptığını. Efendim şimdi bu junta toplanıyor, toplantı yapılıyor ya. Bu arada kuşkulanıyorlar. İşte birileri ajanlık yapıyor falan diye. O zaman Madanoğlu diyor ki Mahir Kaynak'a herkesin üstünü ara. Oysa ki teyp Mahir Kaynak'ın üstüne sarılmış bantlarla, o günkü ilkel teknoloji. Bir tek onun üstü aranmıyor. Herkes de aradığı için <laughs> aranmıyor. Ve ne oldu? İşte onların sonucunda ihbar oldu. Başka birisi daha var. Adını vermeyeceğim. Bir kor general. Efendim o da Amerikan CIA'ye hizmet eden birisi. O da gitti, ihbar etti. Sonuç olarak ne oldu biliyor musunuz? İşte aslında bu cuntasal faaliyetler ortaya çıktı. Peki şimdi ne yaptılar? Bunlar devrim yapacaklar. Devrimden sonra uygulanacak olan anayasa hazırlanmış. Cumhurbaşkanı hazırlanmış. Adaylar belli. Bakanlar Kurulu, Başbakan, Bakanlar Kurulu, her şey hazır. Yani kim nereye yerleşecek, ne olacak, ne bitecek? Bütün bunlar hazır. Fakat bu arada bu junta, sol juntanın mensupları da kendi içlerinde aslında bir ayrılmaya gidiyorlar. Bak aslında bir ayrışmaya gidiyor. Şimdi ne oluyor? MİT'in haberi var. MİT bunları takip ediyor. CIA'nin haberi var, KGB'nin haberi var, öbür istihbarat örgütlerinin de muhtemeldir haberi var. KGB'nin nasıl haberi var söyleyeyim size. Ankara'da toplanıyorlar bunlar. O toplantı yaptıkları evde bir anda geliyor, kapı çalınıyor. KGB mensupları CIA'nin minibüsünün bunları dinlediğini söylüyor. Bunlar da arka <laughs> pencereden arka bahçeye atlıyor, kaçıp gidiyorlar falan. Böyle müthiş de öyküler var. Müthiş de öyküler var bu 12 Mart meselesinde. Ne oldu? 9 Mart 1971 tarihinde bunlar sol junta darbeye hazırlanırken sağ junta, yani Amerikancı faşist o sağ junta Orgeneral Faik Türün'ün liderliğinde sol juntanın tepesine bindi. Ne oldu? Bir anda bu subaylar tutuklandı. İşte gazeteciler, akademisyenler, yani sivil kesimde bunlar tutuklanmaya başlandı.
Ziver Bey Köşkü dediğimiz, işte köşk İstanbul'daki ünlüdür ya o Ziver Bey Köşkü dediğimiz köşk. Efendim o Ziver Bey Köşkü'nde işkenceye alındılar bunlar. O İlhan Selçuk'un ünlü akrostişle mektup yazdığı, işte işkence yapıldığına dair mektubu yazdığı yerdir orası, o işkencehane. Celil Gürkan dahil olmak üzere, yani dikkat edin generaller de dahil olmak üzere hepsine burada işkence yapıldı. Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim bakın, sonuçta olan şöyle bir şey oldu. Şimdi demin o söylemiş olduğum sağ junta var ya, onlar Faruk Gürler'in Genelkurmay Başkanı olmasını istemiyorlar idi. Bir de öyle aralarında öyle bir çekişme var. Şimdi 9 Mart'ta bunu yaptılar mı? Sol juntanın tepesine bindiler mi? 12 Mart günü, işte ünlü 12 Mart denmesinin sebebi 12 Mart 1971 tarihinde Genelkurmay Başkanı ve 4 kuvvet komutanının altında imzası olan bir muhtıra yayınlandı. Kime karşı? Süleyman Demirel hükümetine karşı. Orada bir dizi yaptırımlardan, daha doğrusu tehditlerden söz ediliyordu ve Süleyman Demirel o ünlüdür denir ya işte fötürünü aldı gitti diye. Fötürünü aldı gitti. Ondan sonraki süreçte Nihat Erim hükümeti dediğimiz hükümet kurulacak. Sonra Türkiye'de bir balyoz harekatı denilen bir harekat var. O yapılacak. Ondan sonrası zaten o işte dev genç falan filan kadronun, o çocukların, deniz gezmişlerin işte artık ölüme gidecekleri süreçler. Türk Halk Kurtuluş Ordusu, Türk Halk Kurtuluş Parti Cephesi, bunların kurulduğu dönemler. Fakat bu arada hemen bir adım geri döneyim efendim. Milliyetçi Hareket Partisi de Gençlik Ülkücüler, yani Gençlik Teşkilatı'nın komando kampları adı altında kamplar kuruldu. Orada gençler silahlandırıldı. Şimdi sol silahlandırıldı. Komando kamplarında ülkücü çocuklar da silahlandırıldı. Sonra işte bu çocuklar birbirlerine kırdırılacak. Kimin projesi bu? Bu da oradan doğruya CIA, Pentagon, NATO projesiydi. O komando kampları meselesi. Ama neye karşı mücadele ediyoruz dediler. Komünizme karşı mücadele ediyoruz. Yani sonuçta Anadolu'nun çocukları safiyane, safiyane bir mücadele içinde olduklarını düşünüyorlar idi. 12 Eylül'de asıl büyük kırılma 12 Eylül'e doğru giden süreçte olacak. Sonuç olarak efendim ne oldu biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size ne olduğunu. Bu büyük kuvvet komutanları genç subayları sattılar. Bu işin bir kere özü odur. Kuvvet komutanları, bu koca, koca orgeneral rütbeli bu adamlar genç subayları sattılar. Kendi aralarında ciddi biçimde de bu sefer makam mevki çatışmaları çıktı. Ama Faruk Gürler'i eleyemediler. Faruk Gürler yine Genelkurmay Başkanı oldu. Genelkurmay Başkanı olduktan sonraki süreçte Faruk Gürler'i hem asker kanat hem sivil kanadı aldattı. Cumhurbaşkanı seçilebileceğini söyledi. Çünkü Cevdet Sunay'dan sonra Cumhurbaşkanı seçimi var. Ama meclise girildi. Cumhurbaşkanı seçmediler. Faruk Gürler'in bu olaydan bir yıl sonra kahrından öldü denir hep zaten. Ben de ona katılıyorum. Peki sağ juntanın, yani faşist juntanın dediğimiz Amerikancı, CIA'cı, NATO'cu Cunta'nın lideri olan Orgeneral Faik Türün ne oldu diyorsanız söyleyeyim efendim ben size. Süleyman Demirel tarafından milletvekili yapıldı. Yine Süleyman Demirel tarafından Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkarıldı. Bakın şimdi biz de demek ki siyasetçiler bu demokrasi konusunda kardeşim samimi değiller. Samimi değiller. Cunta'nın solcusu olur şeysizse, istenmeyense, cunta'nın sağcısı olduğu zaman istenen mi? Böyle saçma sapan şey olur mu hiç? Olabilir mi böyle bir şey? Ama yaptılar. O günden bugüne kadar bakmayın işte bu demokrasi tekerleğini bir türlü değerli arkadaşlar döndürmeyi, çevirmeyi beceremiyoruz. Peki 12 Mart 1971'in hesaplaşması bitti mi diyorsanız. Şimdi tutuklandılar ya, hapise atıldılar. Ne oldu? Bu süreç içerisinde işte sonra 1974 Barış Harekatı gelecek. Ondan sonraki sürece bakın. Şimdi 71'de bu oldu. Tutuklandılar, hapse atıldılar. Ama ondan sonraki seçimlerde bir koalisyon hükümeti oluşacak. Bülent Ecevit, Necmettin Erbakan, yani Milli Selamet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi koalisyonu, Kıbrıs Barış Harekatı. Ondan sonra işte 75 seçim gelecek. Genel af çıkacak ve hapishanelerden çıkacaklar. Ondan sonraki süreç zaten uzun bir süreç. 12 Eylül 1980'e gelen süreç. O yeri geldiğinde onu zaten paylaşacağım, o kısmını anlatacağım. Asıl Türkiye'nin belini kıran, omurgasını kıran, <laughs> Türkiye'yi siyasal İslamcı bu eksene sürükleyen, atan işte 12 Eylül 1980'in Amerikancı, NATO'cu, faşist bu darbesi oldu. Zaten Türkiye'nin canını okudu o darbe. O günden bugüne kadar da belimizi doğrultamıyoruz efendim. 12 Mart 1971 süreci sonrası işte büyük bölümüyle sol gençliğin üzerine hızla gidildi. İşte öldürüldüler. Uzun sözün kısası. Öldürüldüler. Olan kime oluyor? Ülkeye oluyor. Geleceğimiz çalındı. Geleceğimiz çalındı. Bütün parlak gençlerimiz, sağıyla soluyla parlak gençlerimizin hepsi toprağa gittiler. Bu bize ders olmalı mı diye düşünüyor. Evet efendim, ders olmalı. Ders, şunu unutmayalım bakın. Şunu unutmayalım ki askeri darbeler istenemez. Askeri rejim istenemez. Arjantin'den ta Güney Amerika, dünya kadar ülkede sayarız. Hepsi sonucu felakette sonuçlanmıştır. Siyasetçilerin sivil iktidarlarında aklını başına devşirmesi lazım. Darbe yalnızca askeri darbe olmaz. Militarist darbe olmaz. Sivil darbe de olur. Ne demek bu? Bu şu demek: bir devletin kuruluş felsefesi, ideolojisine aykırı olarak onu yıkmak üzere, onu kırmak üzere, onu yok etmek üzere siyasal iktidar mensuplarının da siyasetini, politikasını sürdürmesi demektir. Ne bileyim, örneğin işte bir laik cumhuriyette ben laikliği yıkayım, yerine siyasal İslamcılığı kurayım. Ya da başka bir şey işte, her neyse adı. Sevgili arkadaşlar, onun için her türlü darbeye şiddetle ama şiddetle direnmeliyiz. İyi pazarlar diliyorum efendim.